Vay, çok iyi görünüyor. Hadi açın şu tepsileri. Ah baby, süslü bir çikolata mı? Peki Rina için? Hiçbir şey mi? Bu hiç adil değil. Ha, en azından Nena'nın hayatının en güzel zamanını geçireceğini biliyoruz. Bir fikri var. Al şu altını. Ah, sen bir dahisin. Harika. Altın ışıltılı pasta. Şimdi bu kötü çocuğu kırma zamanı. Vay! İçinde daha fazla çikolata var. Aman tanrım, bu şimdiye kadarki en iyi gün. En azından Nena için. Rina, kaçırıyorsun. Harika, harika. Bu göz bebekleri nereden geldi? Hiç önemi yok. Onlardan nefis bir pasta yapıyor. Aha! Bekle. Bir fikri var. Kurut. Dur bakalım. Hey altın kız, çok şık görünüyorsun. Ha? Dondun mu? Yeni metalik görünüme bayıldım. Hiç endişelenme, pastan benimle güvende. <laughs> İşte zamanı geldi. Vay! Şu şekerli sakız makinelerine bir bakın. Loli için jelibonlar ve Bayan Dolly içinse çikolatalar. Ah evet. Başlatmak için bir çikolata parasından daha iyi ne olur ki? Vay canına. Bir çikolata içeri, bir çikolata dışarı. Slogan bu. <laughs> Hepsi harika. Loli, biraz sende de hareket görmek istiyorum. Ha, işte artık benim. Mega mıknatısı nereden aldığını sormayacağım. Tek umursadığım o paralar. İşte bu. Dolly, madeni param bitti. Çok şanslısın. Loli artık her şeye sahip. <laughs> Artık makine yüklendiğine göre ödülümüzü alalım. Döndür, döndür, döndür. İşte geliyor. Hepsi geliyor. Evet. Üzgünüm Dolly. Ha? Hayvana dönüştüren şeker? Loli'nin ikramlarında. Aman tanrım. Bunun sonu hiç iyi olmayacak. Hem de hiç. Nam. Ve iyi misin?
Aa! Ya da yarasalar nasıl diyorsa işte. Pastalar ve bir de... Aman tanrım, bu bir meydan okuma çarkı. İlk kim döndürecek? Döndür bakalım. Hiçbir şey yok. Rina. Ah evet. <laughs> Çikolata sosu kazandın. Pekala, Nena'nın sırası. Hiçbir şey yok mu yine? Çok şanssızsın. Rina. Jelibonlar. Bunları beğendim. <laughs> Pekala Nena. Bu arada Rina şimdiye kadarki en harika çikolatayı yapmaya hazırlanıyor. Çok fazla jelibondan bahsediyorum. Aman tanrım. Her ikisine de sahip olabilecekken neden çikolataya karşı jelibonlar var? Bazılarımız o kadar şanslı değil. Mesela Nena. Çok havalı. Ne güzel bir başyapıt. Dilimle. Çıtır çıtır. Lezzet testi zamanı. Nena, bir deneme daha. Belki bu sefer. Aa, lütfen. Yine mi? Ah. En azından Rina'nın büyük bir pastası var. Ne? Olamaz. Hepsi senin Nena. Aa! Çok büyük. Çoko kız yüzyılın karmaşasını yaratmak için burada. Aman tanrım. Bu da ne böyle? Çok teşekkürler Bayan Nena. Neyse, çikolata zamanı. Hazır mısınız? Gökkuşağı sakızı ve çok daha fazlası. Keri için işler hiç yolunda değil. Ah. Ne var? Hadi yiyelim. Aç şunu. Şimdi ruloyu açma zamanı. Çok uzun. Zavallı Keri. Ah. Tamam kovboy kız. Hadi onlara batıda nasıl yaptığımızı gösterelim. Jesse, büyük bir fırtına geliyor. Keri sakızını alıyor. Baba! O kötü çocuğu hemen çöz. Kusursuz. Hadi. Evet. Seni aldım baby. Evet. Woohoo! Başardı. Keyfini çıkar. Kazandın. Yaşasın. Kendiniz yakaladığınızda daha da lezzetli. Hey. Jess hiç mutlu değil.
Ve bunun bir daha olmasına izin vermeyecek. Ha? Bu da ne böyle? Endişelenme. Rina'nın geçen yılki bilim fuarında birinci olan projesi var. Model roket. Yukarı ve sıçra! İyi yolculuklar karanlığın prensesi. Her neyse, hepsi benim. Açın. Hadi. Çikolata ayı. Muhteşem. Kate içinse. Aha. Jelibon ayıcıklar. Ah pekala, çok güzel duruyorlar. Ama Val'ın dev oyuncak ayısıyla kıyaslanamaz bile. Afiyet olsun. Gevrek. Endişelenmeyin. Kate'in bir planı var. Şu jelibonları ısıtalım. Tamam mı? Harika. Ateşi yükseltelim. Endişelenmeyin, erimelerini istiyoruz. Neredeyse hazır. Son adım için hazır mısınız? Şişeye dökün. Aynen böyle. Bir bal şişesi bu iş için biçilmiş kaftan. Dikkatli ol küçük hanım. Eminim fazla ziyan etmek istemiyorsun. Şimdi çalkala. İyi izle. Ballı jöle. Kate çok zekisin. Bal Teddy'yi parçalara ayırmaya ve aynısını yapmaya hazır. O bebeği eritelim. Kendi çikolatalı ballı jölemizi yapıyoruz. Pekala. İçine dök. Salla ve nasıl olduğunu görelim. <gasps> Şimdi tat bakalım. Çok fazla sıktın. Aferin Valerie. Hey millet. Hadi yiyelim. Bir diş macunu mu? Hepinizin ne düşündüğünü biliyorum ama öyle değil. Bu şey gerçekten şeker. En azından Dolly için. Aa! Hepsi çok lezzetli. Hey Loli, bir balon yap, hadi. Sakız balonu. <laughs> Dolly, biraz ister misin? Pekala, gökkuşağı kız paylaşmaya hazır. Çok lezzetli. O da biraz diş macunu istiyor. Pekala, tabii. Bana bırak. Ah dostum, bu şeyi açmak gerçekten zor. Evet. Ha. Hadi bir vuruş yapalım. Bam! Aa! Çok teşekkürler Dolly. Hey, bu harika. Yani gerçek diş macunu değil miydi? Bu bir çikolataydı. Ve Loli son damlayı aldı. Ah, lanet olsun kızım. Kaçırdın ha. Evet, kötü zamanlama.
Hadi Kate, aç. Çikolatalar. Val, sıra sende. Aman tanrım. En sevdiğiniz çikolataların şırıngaları. Tadını çıkarın kızlar. Val ilk olarak neyi deneyecek merak ediyorum. Tamam. Aa, Hindistan cevizi kreması. Fena değil, hiç fena değil. Eminim Katie de halinden memnundur. Sonuçta çikolata çikolatadır. Buldum. Hey Val, senin çikolatan benim çikolatam. Şimdiye kadarki en büyük, en lezzetli çikolata sandviçini yapabiliriz. Kızlar imkansızı başarmak için yola çıktı. Ne eklemeliyiz biliyor musun? Dondurma! İşte bu fikri sevdim. Bu fikre bayıldım. Kesinlikle nefis. Hadi daha çok, daha çok. Aa. Biraz Oreo da koyalım mı? Kesinlikle hepsini dökelim. Hadi ne kadar çok o kadar lezzetli. Biraz da Val'ın çikolatalarından. Karamel aromalı. İşte bu. Bu şimdiye kadarki en havalı çikolata sandviçi. Sanırım bunu tamamlamaya hazırız. Hadi Kate, tamamlanmak üzere. Kusursuz. Hadi bu kötü çocuğu ortadan bölelim. İkimiz de bir dilimi hak ediyoruz. <laughs> Afiyet olsun kızlar. Bu lezzetin tadını çıkarın. Aa, bu ilaç gibi geldi. Çak bir beşlik. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Her zaman yeni videolar çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Şimdi bu kamera arkası görüntülerin tadını çıkarın. Ah evet. Bir dahaki sefere görüşürüz. Hoşçakalın.